Bunları?
Açıkçası burada Bernanke piyasalar tarafından yanlış mı anlaşıldı? Yoksa Bernanke'nin söylediği mi düzeltiliyor, onu da bir düşünmek lazım. Aslında Bernanke altı çizili olarak bugüne kadar QE politikalarına, yani parasal genişleme, niceliksel gevşeme politikalarına başladığından beri ısrarla şunun altını çiziyor. Amerikan ekonomisinin gereği neyse biz onu yapmaya hazırız. Ve en son sınırsız tahvil alımına geçerek de ekonomi düzelene kadar bu tahvil alımı noktasında Fed'in kararlı olacağının sinyalini zaten çizmişti. Bence asıl orada bakılması gereken faiz tarafı. Yani tahvil alımı miktarı veya tahvil alımının devam etmesi de çok önemli ama asıl piyasaların bence ilgilendiği faizin 2015'e atılıyor olması, onun öne çekilme riski öncelikle. Çünkü neticede şöyle bir ironi var. Bu ironi bir şekilde piyasada bir gün ortadan kalkacak. Biz kötü veri iyi piyasa algısını ezber olarak, yeni ezber olarak gündemimize getirdik. Bir gün hakikaten FED tahvil alımından çekilecekse bunu bir, dün New York Başkanı da aynı şeyi söyledi.
Evet.
Bunu bir takvim olarak düşünmeyin. Bunu bir ekonomik gelişmelere bağlı olarak bir gelişme olarak düşünün.
Ekonomik gelişmeler çerçevesinde bakmak lazım.
Neticede Amerikan ekonomisi hakikaten iyileşecekse belki risk iştahını oluşturan o düşük faiz bol likidite ortamı bir miktar değişim gösterecek Merkez Bankası önderliğinde, ama bu sefer köşede bekleyen güven bunalımını atlatamamış piyasalara bir türlü girmeyen real money'nin, yani gerçek paranın piyasalara akışı, reel sektörün canlanması, tüketiciye bir türlü inmeyen paranın artık tüketiciyle tekrar daha net bir şekilde buluşması, bankacılık sisteminin kendi konsolidasyonunu reel koşullar içinde tamamlaması, bunların mümkün olması. Yani dolayısıyla piyasalar her ne kadar Bernanke'nin açıklamalarında birçok satır arasını düşünüyor olsa da bir gün bu ironinin bitmesiyle biz gerçek şeyleri konuşmaya tekrar başlarız diye de düşünmek lazım. Dün düzeltme yapıldı, evet, ama Bernanke de farklı bir şey söylemedi aslında. Biz bu takvimi öne sürüyoruz ama bu takvimin oluşması için işsizlikte bir %7 birinci etapta, sonra %6,5, ekonomik büyümede %2-3 patikası ve onun üzerinde bir büyümenin kalıcı olması. Bu arada da enflasyona gözümüz dikili olacak, orada bir %2 civarında bir enflasyonu baz alıyoruz dedi. Ve kendisinden sonra gelebilecek başkana da, ki seninle de yayın öncesi konuştuk, bu konuda çok spekülasyonlar olmaya başladı. Bence bir manevra alanı da oluşturmak istedi Bernanke. Kendi politikalarıyla Amerikan ekonomisini en azından o finansal sistemin sistemik risklerini oluşturması ve domino etkisine dönmesini etkileyerek global anlamda bütün dünyanın bir anlamda sigortası vazifesi gören Fed'in politikalarının devamı adına da yeni başkanı bir manevra alanı açmış oldu bence.
Şimdi tabii aslında dünkü açıklamaların ardından da baktığımızda 2.55-2.60 bandından 2.45'lere kadar gevşeyen bir Amerikan 10 yıllık tahvil faizi gördük.
Çekilen.
Buradaki hareketin devamının nereye kadar gitmesi beklenebilir diye soracağım. Çünkü her ne kadar dünkü açıklamalar biz yanlış anlaşıldık noktasına işaret ediyor olsa da piyasanın kulağına belli ölçüde kar suyu kaçmış durumda ve hani 2.25'lerin altı, 2 tekrar %2'lere dönen bir Amerikan tahvil faizi Senin radarında çok mümkün görünüyor mu?
Açıkçası %2,5-3 bandı bir alarm sinyali. Bu net. Zaten piyasalar tepkisinde bunu bize gösterdi. Sadece gelişmekte olan değil, gelişmiş ülkeleri de içine alan başka bir boyutu fiyatlama. S&P 500 endeksinde de sert bir geri çekilme gördük ama açıkçası bugün PIMCO'dan da öyle bir açıklama geldi. Normal şartlarda ABD 10 yıllıkların olması gereken miktar %2,20 bileşikler civarı dedi. Bence de normal şartlarda hem teknik olarak bakarsak ki faiz tarafına teknik olarak bakmak çok anlamlı gelmese de gene de bir grafiklere baktığımızda 2.30-2.20 bandı altında kaldıkça en azından aşağıda 1.80 yukarıda 2.30 civarında bir dalgalanma önümüzdeki 1-1,5 sene için normal koşulların bize göstereceği bir fiyatlama olacak ve gelişmekte olan ülkeler üzerindeki baskıyı hafifletecek. Hatta Avrupa tarafında İtalya ve İspanya faizlerindeki üzerindeki baskıyı da azaltacak. Ama hakikaten 2,5 üzerinde fiyatlama isteği tekrar oluşursa piyasada biraz dikkatli olmak lazım. O zaman S&P 500 her ne kadar 1600 pivotun üzerine kendini atmış olsa da tekrar satış sürecine geri dönebilir. Çünkü en yükseği gördükten sonra endeksteki yorulmaya bir bahane oldu aslında açıl. Tam olarak işin özüne bakarsak.
Mutlaka tabii.
Piyasalar kendine bir düzeltme bahanesi arıyordu. Fed Başkanı Bernanke'nin konuşmaları da buna ciddi bir bahane oldu.
Hatta istatistiki olarak da var. Galiba 180 günde 6 aydan bu yana S&P 500 endeksi hiç %5'in üzerinde düzeltme görmemişti. İlk defa gördük.
Yani bu sağlıklı bir yapı çünkü yanda bu oyuna katılmayan, oyuna katılmayı bekleyen oyuncular da var. Yani neticede hacimsiz bir S&P 500 izledik uzun bir süre. 2009 Mart'ın 666'yı gördükten sonra o girdiği ve en yüksekleri gördüğü patikada ABD ekonomisinin her ne kadar geldiği noktayı fiyatlamıyor gibi eleştiriler olsa da neticede o parasal genişlemenin getirdiği sterilize olmayan doların oluşturduğu bir fiyatlama da var. Ve aslında piyasa şunu da ikinci anlamda fiyatlıyor. Evet, ABD ekonomisi iyileşme gösterecek ve akabinde yani gizli, yani sadece şu yok, Fed parayı verecek, piyasa iyi olacak. Bir yandan da Fed'in politikalarının başarılı olma noktası da ABD ekonomisinin geleceği sonucu da gizliden gizliye fiyatlayan bir yapı da var orada. Dolayısıyla geri çekilmeler sınırlı kalma ihtimali de bu yüzden var. Çünkü bu kırılmaya dönüşmesi için ya Fed'in masadan tam çekilmesi lazım ya da ABD ekonomisi Fed'e rağmen iyileşmiyor olması lazım.
Zaten ben de bunu soracaktım. Şimdi geldiğimiz nokta şuna işaret eder. Sanki FED kendisi üzerinden yapılan fiyatlamadan ekonomik veri üzerinden yapılan fiyatlamaya sevk etmeye çalışıyor gibi görünüyor piyasayı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu senaryo, bu yaklaşım başarılı olur mu? Olursa beraberinde nasıl bir fiyatlamayı beraberinde görürüz? Ekonomik aktivite anlamında soruyorum.
Açıkçası başarılı olması gerekiyor Açıl ve Fed bence başarılı olması için de elinden geleni yapacak. Zaten parasal realite olarak parasal genişleme de şu an masada durmaya devam ediyor. Ve dün gelen açıklamalar, öncesi Bernanke'nin açıklamaları ve daha sonra izleyeceğimiz açıklamalar bize şunu gösterecek.
FED ve diğer merkez bankaları varlık balonu oluşturmak için piyasaya para enjekte etmiyorlar. Sadece finansal sistemin içindeki sistemik riskleri engellemek, bankalar arasındaki oluşan güven bunalımını normale çevirmek ve bankaların birbirine borç vererek o bankalar arasında oluşan likitlerin de piyasaya enjekte edilmesini. Asıl amaçları bu. Dolayısıyla oluşan varlık balon risklerine karşı da böyle sözlü arada bir müdahaleleri de olacak. Ama bizi yavaş yavaş ve bunu da ısrarla yapacaklardır. Hatta yeni başkanın gündeminde de ana madde bu olacaktır. Gelecek verilerin akışına, iyi Amerikan ekonomisinin iyi fiyatlanmasına, kötü verilerin kötü algılanması ama ha FED burada nasıl olsa en azından sistem düzelene kadar sistemi koruyacak, parasal politikaları sürdürecek şeklinde, yani tamamıyla psikoloji düzelene kadar, tamamıyla işsizlik ve büyüme tarafında iyileşme olana kadar ve bunun Avrupa ve diğer ekonomilerdeki olası riskleri ABD ekonomisine yansıtmayacak şekilde FED masada kalmaya devam edecektir. Bunun aksini düşünmemek lazım diye ben kendi adıma düşünüyorum.
Bu arada BOB 30 endekste başlangıç %0.6 civarında artıydı. Şu dakika itibariyle %0.8'e kadar da geldik. İç piyasadaki özellikle düzeltme ve yukarı yönlü ivmelenme çabasının devam ettiğini görüyoruz. Dolar TL 1.91.60 seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Kur cephesi de bir miktar daha geri geliyor gibi görünüyor. Cüneyt, az önce Fed başkanlarından ve olası yeni Fed başkanından bahsettin. İstersen o konuyla ilgili tartışmaya da dönelim. Sabahtan bu yana da aktarmaya çalışıyoruz programlar çerçevesinde ama Janet Yellen her ne kadar Fed'in ikinci adamı olarak Bernanke sonrasında Fed başkanlığının en kuvvetli adayı gibi görünse de aslında eğer bunu başarırsa Fed tarihinde 100 yıldır devam eden bir laneti de kırmış olacak.
Term because I think of the fiscal policy provided if fiscal policy contractionary, the economy will identical
Fed Başkanı Bernanke'nin görev süresi Ocak 2014'te dolarken yerine kimin geçeceğine ilişkin tartışmalar başladı. Amerikan Wall Street Journal gazetesi ise Amerikan Merkez Bankası Fed'in yeni başkanının sonbahara kadar belli olamayabileceğini yazdı. Beyaz Saray kaynaklarına dayanan gazeteye göre şu anda Fed Başkanı Bernanke'nin yerine geçebilecek adaylar arasında öne çıkan bir isimse yok. Wall Street Journal'a konuşan Beyaz Saray kaynaklarına göre Amerikan Başkanı Obama yönetimi olası Fed Başkanı konusundaki adayları belirleme aşamasında. Amerikan Başkanı Obama, Fed Başkanı Bernanke'nin ilk planlandığından çok daha uzun süre görevde kaldığını belirterek görev süresi dolduktan sonra Fed başkanlığına yeni bir isim atamayı düşünebileceğinin ipucunu vermişti.
We meet at an urgent time for our country. To face an economic crisis that has left millions of our neighbors jobless, a political crisis.
Charlie Rose'un sorularını yanıtlayan Obama, bence Bernanke olağanüstü bir iş çıkardı, istediğinden ya da yükümlü olduğundan çok daha uzun süre görevinde kaldı demişti. Bernanke'yi görev sürdürmeyi istemesi halinde yeniden atayıp atamayacağına dair soruyu doğrudan yanıtlamayan Obama, daha çok Bernanke'nin başarılarından bahsetmişti.
There is continual concern about this. I don't buy the idea that
Fed başkanlığını iki dönemdir yürüten Bernanke'nin gelecek yıl Ocak ayında görev süresi dolduğunda görevini bırakması bekleniyor.
Well, as I've noted in the hearing today, policy see a year off, and we do not have the ability.
Açıklamalar ve yaklaşımlar böyle. 100 senedir hiç Fed'de ikinci adam, birinci adam olmamış. Bu kez en güçlü aday gibi görünüyor ama bundan sonra olur mu olmaz mı bir parça soru işareti de var gibi duruyor aslında.
Tabii bu aslında sadece Başkan Obama'nın veya mevcut konjonktürdeki siyasal yapının etkilediği bir başkanlık seçimi değil. Neticede başka teamüller de var işin içerisinde. Muhtemelen yeni başkanı da parasal sistemin koşullarını bilen, konumu ona doğru bir insan olacaktır. Hani bu konuda çok spekülasyon yapılıyor, fazla da komplo teorilerine veya başka teorilere girmeden şunu belirtmek isterim. Muhakkak sisteme barışık ve sistemin içerisinden bir insanın Amerika'da Fed'in başkanı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fed sadece Amerikan sermayesini temsil etmiyor. Global sermayenin olası risklerini de bertaraf etme adına önemli bir işlevi var Fed'in bence. Bu bakımdan ikinci başkanın teamülü olmama teamülü bu sefer de kırılmayabilir diye düşünüyorum.
Unutmamak lazım diyorsun. Peki şimdi özellikle Amerikan tahvil faizindeki yükselişin ardından altında çok sert bir çözülme gördük ki sen uzun süredir yayınlarda benim takip ettiğim kadarıyla da altında aşağı yöne dikkat çeken yorumculardan bir tanesisin.
Unutmamak lazım.
Şimdi bugün gelinen noktayı nasıl yorumladığını sormak isterim. Altın bir para birimi gibi işlem görmeye başladı başlangıçta. Dolayısıyla dolardaki zayıflık altını kuvvetlendirmeye devam etti uzunca bir süre. Sonra dolar kuvvetlenmeye başlayınca altın ilk darbeyi yedi ve üstüne üstlük doların özellikle de tahvil faiziyle birlikte beslenmiş bir şekilde faiz de ödeyebilir hale gelmiş olması altın üzerindeki çöküşü hızlandırdı gibi görünüyor. Bundan sonrası için ne söylenebilir?
Aslında süreci çok güzel açıkladım ve altındaki o en büyük resimdeki düzeltme sürecinin de ana sebepleri bunlar açıl. Yani neticede zaten biz 200-300 dolarlardan başlayan hareketin 800-1200 dolar bandı içerisinde önce bir durulma gösterdiğini, 800-1200 dolar bandını kırdıktan sonra hızla parabolik bir trendle, ki parabolik trend derken anlamlı bir düzeltme olmaksızın devamlı yükselen barlarla 1900'lü dolarlara kadar yükseldiğini gördük altın tarafında. Oradan ki biz o dönemde başlamıştık uyarılarımıza. Bu tarz parabolik trendlerin düzeltme süreçleri de uzun olur. Kazanımlar geri alınırken bazen çok sert hareketlerle bu işler olur demiş ve iki tane ana hedeften bahsetmiştik. Birisi 1550-1600, 1650 bandıydı ki orada uzun bir süre altın direndi. En sonunda da 1525'teki o desteğini kırdıktan sonra ikinci harekete başladı. Şimdi 1200-1250 bandı ilk önemli yer.
1200'ün altında bir 1180'leri gördük.
Dün evet, dün itibariyle oraya kadar sarktı.
Tekrar 1200 civarında direnmeye çalışıyoruz. Bir önemli yer daha var. O da 1150 seviyesi. Hatta orayı bir 1100-1150 olarak düşünebiliriz. O da 800 dolarlardan başlayan 1900 dolarlara giden hareketin %61.8 geri alım seviyesi. Şimdi burası çok kritik.
Grafikte de görüyoruz zaten o yükseliş trendi içerisinde geldiğimiz yere hemen hemen söylediğin nokta yaklaşık olarak şuraya işaret eder.
Yani aynen.
Burayı da en son ne zaman görmüşüz? 2010 Haziran ayında görmüşüz.
Şimdi burasının çalışması önemli olacak.
Ağustos ayında görmüşüz.
Eğer düzeltme bitecekse, ki düzeltmeyi bitirecek aslında çok fazla argüman yok. Her ne kadar biz altının birçok senaryodan beslendiğini gördük. Senin söylediğin gibi güvenli liman efekti kullanıldı. Hatta paranın yerine, paranın anlamını yitirme riskine karşı altın yerini alabilir mi ki merkez bankalarının yoğun likit, yani fiziksel altın aldığını gördük. Hala da alımlarını sürdürüyor bazı merkez bankaları. Bankalar altın üzerine fonlar kurdular. Altına, hatta bizim Merkez Bankası da sadece dolar karşılığı değil, altın karşılığı da bankalara rezerv imkanı tanıdı.
Doğru. Rezerv imkanı tanıdı.
Dolayısıyla altın bence anlamını bu kriz, yani global kriz bitene kadar anlamını yitirmeyecek. Ama şimdilik bir pasif halde ve düzeltme sürecini tamamlıyor. Bu tamamıyla teknik bir hareket aslında. Teknik hareketin biz senin de söylediğin o anlattığın makro hikayesini biz o grafin üzerine giydiriyoruz. Bu hareketin 1100-1150 bandında sonlanma ihtimali var. Ama olabilir.
Dip buralar olabilir diyorsun.
ABD 10 yıllıklara da bakacağız tabii bu arada. Ama eğer burada olmuyorsa altında bir sert hareket daha oluşacaktır. O da hareketin başladığı, hareketin tamamını alma. Yani o 800-900 dolarlardan başladığı 1900 dolarlara kadar giden hareket buralarda artık dibini bulmuyorsa teknik olarak, ki aşırı satımdayız, onu da hatırlatalım teknik indikatörlerde. Hem klasik indikatörlerde hem kendi özel kendi baktığımız bir takım yorumlamalarda aşırı satımda olduğumuzu, buradan bir tepkinin de gelme ihtimalinin de olduğunu görüyoruz ama buna bir hikaye yapıştırmak için ya Orta Doğu'da tekrar bir karışma olması, ya Avrupa kaynaklı veya ABD kaynaklı bir krizin olması ya da o emtia gömleğini giymesi için altının, o emtialardaki düşüşün, Çin'e bağlı o düşüşün sonlanıp emtialarla birlikte altının o role girerek en azından hareketini başlatması bir tepki hareketini şey yapacaktır.
Çok fazla iler tutar bir hikaye yok elimizde.
Yok.
Dolayısıyla belki bunu söyleyebiliriz.
Yani yatırımcılar şunu söyleyeyim, 1100-1150 bandına aşağıda çok dikkat etsinler. Buranın altında 800-1000 dolarlara kadar geri çekilme riski olduğunu asla unutmasınlar. Ama buralarda bir dip çalışması gözlemlersek ve 1300 üzerinde fiyatlamalar, önce 1250'nin geçilip arkasından 1300 üzerinde fiyatlamalar oluşmaya başlarsa açıkçası ben long olurum belli bir süre için.
Nereye kadar?
Tepki 1400, önce 1350 arada bir ara direnç, kısmi bir direnç ama asıl 1400 ilk hedef olur. 1400'ün üzerinde kalınabilirse de hareket 1525'e kadar, 1500-1500 bandına kadar genişleme yapabilir. Böyle bir potansiyeli biriktirmeye başladı altın grafiği aşırı satımdan dolayı. Ama bunun realize olması için önce buraların bir de destek olması, yani 1100-1150 max oralarda bir destek çalışmasının, taban çalışmasının oluşması. Daha sonra 1300 dikkat etsinler. 1250'nin geçmesi 1300'de geçiliyorsa yavaş yavaş pozisyon alınıp hatta 1250'de de alabilir yatırımcı eğer çok ciddi bir şekilde izliyorsa, profesyonel bir destek almasını ben tavsiye ederim ama kendi izleyicilerimiz kendi işlemlerini yapıyorlarsa muhakkak stoplu gitmeleri gereken bir süreç.
İster istemez.
1300 üzerinde pozisyonu arttırabilirler. 1400, 1450 ve 1500 hedeflerini target price olarak, yani hedef fiyat olarak kullanabilirler. Ama 1150 çalışmıyorsa ve 1100 altına kaymaya başlıyorsa aman dikkat. O zaman hareketin tamamını almak üzere 800 bin yolculuğu başlayabilir.
Peki eğer bu başlarsa daha sonra yukarı dönme potansiyelini kuvvetli görür müsün? Çünkü eğer bir dip 1150'de oluşacaksa orada oluşur ama 800-900 dolar bandına kadar bir geri çekilme başlarsa onun ardından bir yeni alım dalgası görebilir misin? Çünkü bir tarafıyla da genel anlamıyla baktığımızda evet dünyada enflasyon yok, şu dakika itibariyle çok fazla sıkıntı da yok ama hani o an itibariyle 800 dolarlara kadar gelmiş bir altında hemen hemen kendi fiyatını, spekülatif pozisyonları dışarıda bırakırsak hemen hemen kendi fiyatını bulmuş demektir. İşte 370-400 dolar arasında bir çıkarma maliyeti üzerinden hareket edersek.
Tabii hatta o maliyet ülke bazında 600 dolarlara kadar da çıkabiliyor maliyet.
Daha fazla artan yeri de var. Yani Türkiye'de mesela daha yüksek bedelle çıkartıyoruz altını.
500-600 dolar civarında bir fiyatlama kapalı çarşıdaki dostlarımızla konuşmalarımızda duyuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şunu ben söylemek istiyorum. Uzun ince Sırat Köprüsü, ekonominin yeniden normallere dönmesi. Bu Sırat Köprüsü'nden geçerken hem Avrupa kaynaklı, hatta ABD kaynaklı, hatta Asya'da Çin'in artık yeni bir sorun başlığı mı olacak, yoksa Çin kendi reformlarını hızlandırabilecek mi? Oraya da konsantre olduğumuz bir dönemde böylesi bir Sırat Köprüsü'nden, çok başlıklı Sırat Köprüsü'nden geçerken altın bence anlamını asla yitirmeyecektir. Hatta Mark Faber'in bazı yorumları var bu konuda, ben ona bir miktar katılıyorum. Alım için yalnız acele etmemek lazım ya da altın tamam ben aldım burası dip oldu yukarı belli bir potansiyel dememek lazım.
Dememek lazım diyorsun.
Aktif trade gerektiren bir dönemde altın. İçeride de altın alıyorsa yatırımcı gram altın, orada denklem biraz farklı çünkü dolar TL'ye bağlı olarak da hareket eden bir yapı var. Biraz aktif bir dönem ama uzun vadede bu kriz bitmeden altın da önemini asla yitirmeyecektir. Hatta Orta Doğu'da bu denklem, İsrail-İran denklemi masada oldukça, Suriye başlığı sorun teşkil etmeye devam ettikçe altının ara ara sert tepkiler verme potansiyeli taşıdığını, grafiklerde aşırı satım bölgesinde de olduğunu unutmamak. Benim portföylerimde altının yeri olacak. Sadece alım için Doğru zamanı bulma adına bakıyorum. Orada da seviyeleri zaten az önce verdik seninle beraber.
Teşekkür ediyoruz ilk bölümdeki bu değerlendirme.